Arkadaşlar selamlar. SuperWalk uygulamasında marketi şöyle bir toparlayalım. Markete yeni güncellemeler geldi. Birçok arkadaşımız bu güncellemeleri yakalayamamış olabilir ya da genel yeni başlayanlara bir fikir vermesi açısından market menümüzü şöyle bir anlatalım. Doğal, gelişi güzel bir anlatım yapacağım ve bir taraftan da yürüyorum. O yüzden unuttuğum şeyler olabilir. Onları da soru cevap şeklinde de cevaplayabiliriz. Ve e, bazı yerleri belki size göre hızlı geçmiş olabilirim yeni kullanıcıysanız. E, eğer ki bilmediğiniz bir şeyden bahsediyorsam bunun kesin videosu vardır, anlatmışımdır. E, o konuyu ayrıca videosunda izleyebilirsiniz. Dostlar, SuperWalk uygulaması özet geçmek gerekirse bir yürüyüş uygulaması. Yürüyerek para kazanabiliyoruz ama öncesinde tabii ayakkabılar almamız gerekiyor. Sistemde bazı farklı unsurlar da var. Onlar da marketten alınabiliyor, satılabiliyor. Kendi içerisinde bir marketi var. Bayağı detaylı. Şimdi aşağıdan markete tıkladım. Bakın, bir etkinlik olduğu zaman event der şurada solda. Ayakkabılar menüsü burada. İtemler var, gear'lar var ve official menüsü. Ee, bazen böyle etkinlikler dolayısıyla limited event olabilir. Yani süreli satılan şeyler. Onlar çok önemli değil. Ee, en ucuz ayakkabıları gösteriyor bana burada. Ve e, markette popüler olanları gösteriyor. Ayakkabı sana uygun, bak sen bunları da alabilirsin senin bütçene göre falan gibi tavsiye, yapay zeka tavsiyesi verdiği bir menü. Ve mesela combo diye bir menüsü var. Bunların ayrı videosu var. Şu an buna girmeyeceğim ama ne kadarlık bir ayakkabıyı alırsam nasıl bir sistem kurabilirim? Bütçe sorusu. Artı şundan da kısaca bahsedeyim. E, aşağıdan gelip simülatöre tıkladığınızda da marketten bir ayakkabı beğendiniz diyelim. Bununla ne kadar kazanırsınız? Daha almadan o ayakkabının size ne kadar kazanç getireceğini sağlayabilirsiniz. Yani bu simülatör ve combo özelliği iki tane ayrı konu. İkisinin de ayrı videosunu yaptım. Onları da izlerseniz çok faydası olacaktır. Şimdi menü bazında gidelim. Ee, şurada etkinlikle ilgili e, farklı iki tane daha menü var. Ayakkabı yakma ve benzeri. Onlara da girmeyelim. Onlar çünkü geçici. Ayakkabılara bir girelim. Asıl olayımız burada. Ayakkabı nasıl alınır? Markette filtreleme nasıl yapılır? Şimdi en ucuz ayakkabıdan bu zaten sıralıyor. Bakın yüz otuz iki Volt'la başlıyor. sekiz nokta yirmi altı dolara bir ayakkabı alıp hemen başlayabilirsiniz. Ee, şuradan peki filtrelemelerde Walker yürüyüş ayakkabısı, Jogger biraz daha hızlı yürüme, yürürseniz, Runner koşu ayakkabısı. Hız aralıkları farklı, yani Runner ayakkabısını alıp yavaş yavaş gidemezsiniz. Allrounder'da bütün bu hızları kapsayan ister koş ister yavaş git. O yüzden biraz daha pahalıdır. Mesela Walker'ı tıkladıktan sonra burada dereceleri var arabaların, a-, araba diyorum ayakkabıların. Ne kadar yükseğe doğru gittikçe, normalden Legendary'e doğru gittikçe ayakkabı güçlenir, daha çok puanı vardır ve daha çok kazandırır demek. Leveller birden otuza kadardır. otuza kadar yükselttikçe ayakkabıları isterseniz alıp kendiniz de yükseltebilirsiniz. İsterseniz marketten otuz level de alabilirsiniz veya farklı level. Yükselttikçe bir puan verir. Puanları dağıtırsınız ve Daha güçlü bir ayakkabınız olur. Genler, genleri detaylıca anlattığım bir videom var. Ee, sıfıra yaklaştıkça kazım gücü gibi düşünün. Ayakkabının kazancı artıyor. Ama e, çok da fazla art değişmediği için hani üç beş enerjisi olan bir adam için Gen beş veya Gen üç ayakkabı çok fark etmez ama ben bu uygulamayı üst düzey kullanacağım diyorsan, yirmi enerjinin üzerine çıkıyorsan mesela on enerji, on beş yirminin üzerine çıkıyorsan orada genleri düşünmen gerekebilir. Tabii o dengeyi kurmak lazım. İşte Gen altı yerine Gen dördü almak, arada çok fiyat farkı varsa değmez. Ama yakın yakalarsın. Düşük geni seçersin. Biraz bütçen varsa ve üst düzey oynamaya başlarsan Gen sıfırlara daha çok odaklanırsın falan. Evet. Mintleme, ayakkabıları çoğaltabiliyoruz. Birçok mint videosu da var bende. Maliyet hesapları da var. Birçok şey anlattık. Şimdi minti sıfır olursa ne için önemli? Ayakkabıyı mintleyecekseniz, çoğaltma yapacaksanız sıfır mintli önemlidir. Ama yapmayacaksanız gerek yok. O yüzden çok bir şey ifade etmiyor. Ek özellikler, ayakkabıların ek özellikleri var. Az sonra gösteririm, bir tane bakarız. Bu ek özellikleri açtığın zaman ayakkabıya ekstra güçler sağlıyor. Bunlar açık olsun diye seçenek sunmuş adam sana, o şekilde aratabilirsin. Gear soketleri de yine ayakkabının soketleri var. Aynı step'indeki soketlere benziyor. Oralara step'inde nasıl gem takıyorsak bunda da gear takabiliyoruz. Gear konusunu da anlattığım ayrı video var ama çok reklam yaptık be kardeşim. Ee, soruyorlar da videoların altında veya özelden. O yüzden bunları belirtiyorum. Gear konusunu bilmiyor adam. Videosu var. İzleyebilirsiniz. Mesela Walker bir ayakkabı otuz level olsun. Geni sıfır bir aralığında, illa mesela sıfır seçmek zorunda değilsin veya bir iki üç aralığında da olabilir. Mintlenmesi önemli değil. Ek özellikleri açık. Gear soketleri de açık olan bir ayakkabı arayalım. üç bin. Tabii gidip normal Walker bir ayakkabıya üç bin vermezsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim aklımdayken. Bir ayakkabıyı gidip hemen almayın. Yeni gelenler öyle yapıyor genelde. Bir bakın, bir izleyin, bir hafta süre verin kendinize. Bu aralıktaki ayakkabılar nasıl değişiyor görün. Bazen ucuz ayakkabı denk gelir. Onu denk getirmeye çalışın. Bu şekilde bir alışveriş yapacağız. Az sonra bahsedeceğim fiyat teklifi falan nasıl verilir. Ee, pardon, biz Rare diye mi filtreledik? Ee, yo. Ha, herhangi bir filtreleme yapmamışız. Normal öyle bir ayakkabı olmadığı için direkt Rare'den başlamış. Epic olsun deseydik. Ben genelde şöyle filtrelerim. Walker veya Allrounder. Çünkü ikisi de benim işimi görür. Allrounder hatta daha pahalıdır. Denk varsa markette benim işime gelir. Ve ben yavaş yürüdüğüm için bu şekilde filtreliyorum. Epic olsun, otuz olsun. Geni sıfır ila bir olsun. Biraz daha güzel bir ayakkabı. Ek özellikleri açık olsun. Gear soketleri de açık olsun. Gear soketini bir göstereyim size. Mesela en ucuz bu ayakkabı çıktı. Hmm. Dağ başında yürüdüğümüz için internetimiz çekmiyor olabilir. Hadi oğlum.
Hmm. Hadi bu videoyu editlemek istemiyorum. Tek kalemde bitireceğim. Açmayacağı tuttu. Başka bir ayakkabı arayalım. İnternetle ilgili, yani ayakkabılarla ilgili değil de. Bunun rare versiyonuna bakalım. Ha mesela. Şimdi dostlar bu ayakkabıya tıkladık diyelim. Bakın. Ek özelliklerine bakar mısınız? Şu option dediği ek özellikler. üç tane ek özelliği açılmış. Performansa artı yirmi dört puan veren ek özellik. Critic probability, bu şansla ilgili olan kısım. Bu da performansa yine yirmi dört veren bir ek özellik. Bu ek özelliklerin ayrı uzun bir hikayesi var, videosu var. Bu ek özellikler değiştirilebiliyor, taşlar kullanılıyor. Soketler de aşağıda gördüğünüz gibi dört tane soketi açmış bu. Oraya gear'lar takılabiliyor. Şimdi gear, gear'ları da gösteririm. Onlar da mesela performans artı yirmi dört veren bir gear takabilirsin. Böylelikle senin şu performans puanı daha da yüksek olur. Zaten yirmi dört buradan, yirmi dört de buradan kırk sekiz puan ekledi bu. E bir de gear takarsan senin kazancın bayağı bir çok olur. Bunun ne kadar kazandırdığını da az önceki simülatörden direkt kendin, e, hesaplayabilirsin. Tamam, ayakkabıya böyle bakılıyor. Tabii ki yeni başlayan birisi gelip böyle ek özellikleri açık üst dereceden falan değil. İlk başlayanlar en tabandan bir ayakkabı, Walker. Yok ya da ben koşabiliyorum diyorsam runner, fark etmez. Şöyle bir iki yüz grantlık ayakkabıyla on iki on üç dolara başlayabilir. Sistemi anlasın. Ondan sonra tekrar üst düzey enerjileri arttırarak üst düzey ayakkabılara bakabilirsin. Şimdi diyelim ki biz tabana geldik. Tabanda bir ayakkabıya teklif nasıl verilir ve ayakkabıyı açtığımız zaman orada bazı menüler var. Onlardan bir bahsedelim. Örneğin bu ayakkabı yüz otuz iki runner'a şey, e, grant'a satılıyor. Hiçbir ek özelliği açık değil. Soketleri açık değil. Şimdi burada üç tane menü var bakın aşağıda. Offer price var, Buy now var, Lucky Buy var. Şimdi offer, e, buy now dersem hemen alırım. Mesela ayakkabıya karar verdim, alacağım. Buy now. Ama bunu tavsiye etmiyorum. Hep indirimli almaya çalışın. Offer price dediğimiz fiyat teklifi ver. Bizim Türklerin sevdiği bir pazarlık olayı. yüz otuz iki değil yüzde yetmiş en az verebilirsiniz. Zaten yazınca çıkar. En az doksan iki yetmiş beş diyor bakın burada. Biz de doksan beş verelim. Bu şekilde on tane fiyat teklifi verebilirsiniz. Bakın aşağıda diyor ki sen zaten on tane verdin, buna veremezsin diyor. Ee, uyarıyor sizi. Ama bu şekilde verdiğiniz zaman karşıdaki kişiye, satan kişiye bir bildirim geliyor. Senin ayakkabıya şu kadar teklif edildi diyor. Kabul ediyor veya etmiyor. Tamam. on tane böyle şansınızı kullanın. Yeni başlayanlar ya da üst düzey kullananlar zaten bunları biliyorlar.
Ne oldu? Bir bildirim geldi. Heh, ayakkabımız seviyesi yükselmiş. Bu arada diğer yürüyüş uygulamalarımız da çalışıyor. Onları da bilmiyorsanız onlara da bakabilirsiniz. Hem yürüyoruz hem videomuzu yapıyoruz. Başka? Offer price'ı anladık. Fiyat teklifi ver. Buy now'u da anladık. Şimdi al. Bir de Lucky Buy var. Bunu çok tavsiye etmiyorum ama markete baktığım zaman bayağı da insanlar bunu kullanmış. Lucky Buy'dan alım yapmışlar. O market geçmişini de bir göstereyim. Umarım unutmayız. Şimdi burada çeşitli oranlarda para harcayarak or-, e, kazanma oranını, oranını değiştiriyorsun. Örneğin yüzde yetmiş beş olasılıkla yüz dokuz grant harcıyorsun ve kazanırsan bir tane çark dönüyor. Ayakkabıyı denk gelirse biraz şans işi yani. Almış oluyorsun. yüz dokuz grant harcamış oluyorsun. yüz otuz ikilik ayakkabıyı yüz dokuz alıyorsun. Yok abi yüzde elli mesela benim şansım olsun diyorsan yukarıdaki harcadığı parayı değiştirerek senin ola-, kazanma olasılığını değiştiriyor. Bir tane yüzde bir ile hemen yapalım. Nasıl olduğunu menünün görün. Bakın böyle bir çark dönüyor. Çok az bir grantla alabiliyorsun ya da no dedi. Tekrar dene ya da çık. Çık. Lucky Buy'ı da bahsettik. Hemen şu unutmadan şunu bir göstereyim. Bakın. Ayakkabılara girdiğim zaman yukarıda Shows Transaction History diyor. Burada geçmişte satılan ayakkabıları görebilirsiniz. Örneğin Walker, Epic, Gen otuz, e, genini yazmayayım yani seviyesi otuz, ek özellikleri açık falan, istediğiniz gibi yani filtreleyin ve göster deyin. Sonra aylık, üç aylık ya da bir haftalık böyle bir ayakkabı satılmış mı? Evet, bakın ek özellikleri açık, epikleri merak ediyorsanız gelin bakın. Kaça satılmış? Bakın az önce gösterdiğim Lucky Buy ile almış bu adam bunu. Kazanamazsanız paranız boşa gidiyor. Kazanırsanız daha ucuza alabiliyorsunuz yani. Bakın ayakkabı kaç paraymış? dokuz bin beş yüz grantmış. Şurada selling price, price yazıyor. En üstteki ayakkabıya bakıyorum. Onun hemen üstüne Lucky Buy diyor. Kaç grant almış? üç bin granta almış. dokuz binliği üç bin almış. Yani altı yüz yirmi yedi dolarlık ayakkabıyı iki yüz yedi dolara üçte biri fiyatına almış. Ama adam belki üç beş kez böyle deneme yapmıştır. Onu bilmiyoruz. Ee, biraz riskli. Yani şu deneme başarılı olmasaydı üç bin yüz otuz beş grant boşa gitmiş olacaktı. Öyle söyleyeyim size. Tamam mı? Bu da güzel özellik. Hani fiyatla ilgili bir bilginiz yoksa oradan bir geçmişe bakabilirsiniz. Tabii bir şey çok da ifade etmez. Adam ucuz almıştır ama pahalı satıyor olabilir. Evet, başka ayakkabılardan bahsettik. Şuradan şu market resmi var ya. Send offer, gönderdiğim teklifleri görebiliyorum. Shows for sale, satılık olan ayakkabılarımı görebiliyorum. Sell, sata tıklayıp ayakkabıları tıkır tıkır daha hızlı otomatik bir şekilde satabiliyorum. Ayakkabıya tıkladığım zaman mesela şu benim stoğumdaki bir ayakkabıya tıkladım. Bunu satılığa koymamışım. Mintleyeceğim herhalde.
Sell dediğim zaman kaça satmak istiyorsun? yüzde altı bir market kesintisi var. Yani yüze satsam ben bunu altı kesiyor, doksan dört elime geçiyor, tamam mı? Onu al sat yapanlar zaten bilirler. Ona göre hesabınızı yapıverin. Binde de altmış kesiyor yani. Ee, ayakkabı satmak böyleydi. Teklif gelirse size bildirim geliyor. Satılırsa paranız hemen cüzdanınıza düşüyor. Spending cüzdanına. Ee, onları zaten anlattık. Şimdi şu itemslere bir bakalım. Bu video genel marketi bir toparlasın. İtemlerde taşlar var, kutular var, skinler var, bilmem ne, bir sürü uzun hikaye. Aslında çok da hani yeni başlayan için önemli değil. Ee, eskileri de zaten biliyor. Bilmeyenler için de videolarını yaptık. Ee, bakılabilir. Şuradan en ucuz fiyata göre ya da bilmem neye göre sıralayabiliyorsunuz. Şuradan arama da yapılabiliyordu. Bu menünün çok verimli olmadığını, işte mesela skin desek isim olarak çıkıyor ama bunu bir başlık altında toplansa iyi olur falan diye belirtmiştik. Yapacaklardı ama bilmiyorum, bu menüye herhalde çok da talep yok. Buradan spesifik bir şey ararsanız isminden de aratabiliyorsunuz ya da bir harfini yazdığınız zaman burada çıkıyor. Onun da yine geçmişine falan bakabiliyorsunuz. Neyse, geçtim. İtemlere baktık. Gears'lar dostlar, az önce gösterdim ya, ayakkabının altında dört tane soket var. Bu sonradan açılabilir veya siz alıp açabilirsiniz. Maliyet tablosu var. Örneğin şu. Geldin bunu aldın. Bu ne yaparmış? Bütün puanlarına artı beş puan verirmiş. O Gear'ı açıyorsun, bunu da takıyorsun. Böyle. Bunun seviyeleri var. Şuradan filtrelemeye tıkladığın zaman normal, Rare, Epic aynı mantıkla güçleniyor. Mesela Epic ve All Stats bir tane taksak kaça alabiliyoruz? Artı üç puan veriyor bakın. Artı yirmi. En ucuz artı böyle bir performansı tam denk gelen güzel bir şey bulunabilir. Mesela artı on bir dokuz yüz diyor. Ya da dokuz yüz kırk dokuza on beş var gibi. Buradan bir hesaplama yapılarak veya takip edilerek Gear'lar alınabilir. All Stat değil, şey alabilirsin belki. Artık o senin stratejine göre. Sadece performansa versin. Sadece resilience'a versin. Onlar biraz daha ucuzdur. Mesela tamir bedelinden şikayet ediyor bazı arkadaşlarımız. Resilience onu belirler. Tabi normaller daha ucuz. Legendary var bakın. Alınıp bunlar seviyesi falan da yükseltilebiliyor. Ama neyse, özet geçelim. Gear'ları alıp takarak ayakkabıyı güçlendirebiliyorsunuz. Çeşitli filtrelemeler var. Hatta geçmişte ne kadara satılmış yine aynı menüsü burada da var. Buradan da geçmişlerine bakabiliyorsun. Geldik şuraya. Official. Official'da biraz daha işinize yarayacak şeyler olabilir. Kısaca anlatayım. Superstone dediği mesela ek özellikleri değiştirebiliyorsun o taşları alarak. Veya oyun içerisinde bazen bunlar kullanılabiliyor. Stat Controller dediği ayakkabıların bazen puanlarını yanlış dağıtıyorlar. Veya sen yanlış dağıtmış olabilirsin. Onu resetliyorsun ve yeniden dağıtıyorsun. Blue Potion'lar sizin yürüyüş sürenizi kısaltıyor. Pembe pinkler daha çok kısaltıyor. Öyle söyleyeyim kısaca. yedi günlük, on dört günlük ve otuz günlük yüzde yüz mesela zamanı destek oluyor. Yani yarıya indiriyor süreyi.
Ee, mini kuponlar var. Ayakkabıyı bir üst nadirliğe taşımaya yarıyor ama olasılıkları çok az. yüzde bir olasılık mesela. Bunlarla çok işiniz olmaz. Auto Repair Pass dediği, bunu kullandığın zaman, hiç ben de denemedim aslında. Durduğun zaman mesela telefonu cebine atıyorsun. Durduğun zaman titreşim başlıyor. Ee, sorun başlıyor yani, yürüyemiyorsun, kazandırmıyor sana. Bunu aldığın zaman ayarlıyorsun. Durduğun zaman cebinde hiç müdahale etmiyorsun. O da anlıyor sen durmuşsundur. Durmuşsundur. Nasıl bir cümlesi? Sonra da yürümüşsündür diye anlıyor yani. Ve kendi kendine süreci yönetiyor. Sürekli gün içinde yürüyüp dur kalk yapan biriyseniz işinize yarayabilir. Anlatmıştık. Auto Pause Pass. Pardon, tam tersini söyledim. Şu Repair Pass dediğimiz yüzde seksene indiği zaman kendisi tamir edendi. Şu aşağıda anlattığımda, az önce anlattığımda durduğun zaman otomatik pause yapıp e, kendisi durduruyor. Yürüyünce yürütüyor. Şu da yüzde seksene gelince tamir ediyor. Çünkü çok fazla enerjisi olanlar unutabiliyor. Benim de zamanında enerjim çokken unutuyordum. yüzde seksenin altına yıpranmışlık inince de kazancın azalıyor. Evet. Market olayını bayağı hallettik ha. Genel bir fikir verdik. Şimdi dostlar, bir de genel bir yorumumuzu yapıp yavaşça bitirelim. Sonrasında da bir video yapacağım ve şu kadar bütçeye hangi ayakkabı, normal ayakkabının ne kadar kazandırıyor, rare ne kadar, epic ne kadar, amorti süreleri nedir? Marketi şöyle biraz da kurcalama videosu yapacağım. Şimdi genel bir toplayayım dedim ki fikri olmayanlar hakkında bir fikir edinsin diye. Neyi söyleyecektim ben? Ee, ha, ben bu uygulamada genel olarak al-sat mantığında ilerliyorum. Çünkü daha çok kazandırıyor. Bir saniye, bir diğer telefon da elimde, ona da bir bakayım. Hı. İki telefonu birden idare ediyoruz. Hem video çekiyoruz hem yürüyüşleri yapıyoruz dostlar. Ee, yani bu marketi güzel yönetirseniz buradan kazanç elde edebilirsiniz. Belki bir hafta on günde yürüyeceğiniz bir kazancı bir günde elde edebilirsiniz. Nasıl yaparsınız mesela? Gelirsiniz on tane ayakkabıya. Yüzde işte tabandan yüzde yetmişine kadar indirim şey teklif verebiliyorsun ya. Tabii çok da ölücü olmamak lazım. İşte yüz otuza satıyorsa yüz ona, yüz on beşe, yirmiye neye alabilirseniz on tane teklif verin. Adam niye satsın diyeceksiniz. Satıyor, belli olmuyor. En azından şansınızı deneyin. Biraz daha bütçeniz varsa Rare, Epic, e, değişik seviyelerde aramalar yapın. Bazen bir fırsat olur. Ucuz ayakkabı bulursunuz. Ayakkabıyı alırsınız, satarsınız ve e, aradaki karı almış olursunuz. yüzde altı kesintiyi de hesaplayın. Al-sat yaparak bir kazanç yöntemi mevcut. Birçok takipçimiz bunu yapıyor. Ee, bazen hocam zarar edebilir miyiz diyorsanız zarar edersiniz. Nasıl olur? Mesela yüz otuz ikiyi yüz yirmiye aldım, ucuz aldım dersin. Piyasa birden düşer. yüz ona düşer. Hani çok bir şey fark etmez. Ama üst seviye ayakkabılarda mesela Legendary var mı?
Gelip bunu buradan alırsan bu da yüz yirmiye yüz ona düşerse ki olabilir. Zarar edebilirsin. Yani ticaret gibi düşün. Piyasadan araba, ev almak gibi ve işlerin kötü gittiğini düşün. Bu risk her zaman var ama yavaş yavaş normallerle başlayıp Rare, Epic, artık normallerle de devam edebilirsiniz. Yani illaki hani yükseleceksiniz diye bir şey yok. Riskinizi minimize edip oradan alımlar, satımlar yaparak ilerleyebilirsiniz. Başka Quick Buy Mode dediğinde de e, hızlıca bir filtreleme yaptıktan sonra alarak pat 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 gidiyorsunuz. Mesela bazen gelir balinalar yapar genelde. Adamın enerjiye ihtiyacı vardır. Aşağıdan otuz tanesini tık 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 toplar. Her seferinde bir önceki menüye dönmez yani. Quick Buy o şekilde. Başka markette ne söyleyeceğiz? Burada çok detay var da bu market videosu genel şöyle bir özet olsun. Dediğim gibi daha detaylı işte amorti süresi hesabı yapacağımız, e, simülatörü de dahil ederek bir kazanç hesabı yapabileceğimiz, ne kadar zamanda ne kadar kazanırız, onların nasıl yapılacağı, hesaplanacağı, ayakkabı seçimi, tercihi nasıl yapılır, onları böyle filtreleyeceğimiz, soketlere bir bakabiliriz ve güzel bir sistem nasıl kurulur. Kaba taslak ben zaten size önemli olanları anlattım. Burada biraz vakit geçirerek kendiniz de yapabilirsiniz ama yine de bir hesap kitap videosu da yapalım. Bir şeyleri eksik söyledik gibi geliyor bana ama önemli değil. Sorularınız varsa Telegram'dan, Twitter'dan, YouTube'un bu videonun altına yorumlarınızı yapın. SuperWalk Market videosu diye genel şöyle bir özet videomuz olsun. Zaman zaman da SuperWalk özet, stepn özet, stepn Go özet videolarımız da var. Ee, bütün uygulamaları, menüleri anlattığımız videolar var. Onları da yapıyoruz. Hiç fikirli olmayanları ona yönlendiriyoruz. Marketle ilgili soru soranı buna yönlendireceğiz falan. Böyle devam edeceğiz. Hadi bakalım dostlar, görüşürüz.